Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Kebap Şef Restoran Simulator'dayız. Oyunda bir önceki şefi geçememiştim. Daha doğrusu son şefi geçememiştim. Bir önceki bölümde yukarıdaki kartlarda vesaire bulabilirsiniz. Şimdi o şefi geçmek için beraber biraz uğraşacağız. Aslında bir sonraki bölümde evi dekore ederiz demiştim ama maalesef önceliğimiz şefi geçmek olacak. Onun için şöyle hemen hızlıca bir gidelim. Eksik olan bir şey varsa ona bir bakalım. Nasıl yapılacağının bir kopyasını aldım arkadaşlar. O yüzden çözeceğiz diye tahmin ediyorum bugün. Bu ne ya? <laughs> Berkay koymuştu bunu. Berkay'a da selam olsun buradan izlerse. Şimdi bunların üst üste gelmesiyle ilgili çok şey var. Duyuru var. İşte hani hata olarak herkes paylaşmış toplulukta ama nedense düzeltmemişler. Bu arada bunlar da yeni gelen güncellemeyle Paskalya yumurtaları gelmişti. Şöyle yeni bir dolap almıştık falan filan. Bayağı bir aslında çalışıyoruz. En son ceza yemiştik diye hatırlıyorum ama neden yediğimizin hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü hiç bozulacak bir şey yoktu. Her neyse, bu adam bugün mü gelecekti ya? Dur bakayım. Ne zaman geleceğim diyordu. Ha, yolda. Bugün gelecek. Süper. Bu ne? Oo, bir sürü borcumuz da varmış. Bunları hemen ödeyelim. Zaten beş yüz binimiz var. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Şimdi bu gurme bizden yuvarlak bir şey istiyormuş ama kare tabakta istiyormuş. Olay buymuş yani arkadaşlar. O yüzden çok basit bir şekilde anlatmışlar. Ve ha, ben menüye şey koyayım. Bugünü bir açalım. Şinisel falan değil de şöyle basit bir şeyler hemen tatlı koyalım. Zaten ahududu hazırdır diye tahmin ediyorum. Onun dışında başka hazır olan bir şey var mı burada? Pretzel var şurada ama churros var dört tane. Yani bunları bitiremiyoruz böyle oldukça. Çöpe de atamıyorum. Günahtır, yazıktır. <laughs> Aa, jöle yapabiliriz. Jöle çok basit yapılıyor çünkü. Jöleyi ekleyelim bence. Bu arada bir tane tarif varmış gibi gözüküyor. Ne ki acaba o? Jöleyi ekleyeyim. Yeni bir şey açılmış gözüküyor. Şöyle aşağılara inelim. Ha, sosis ızgara. Açmıştık bunu da adamı şey yapamayınca, gurmeyi geçemeyince tekrardan kaydı başa almıştım. O yüzden bir daha yapmamız gerekti. Şimdi portakal, limon, jelatin tozu. Şimdi portakalımız var, güzel. Ama limonumuz yok galiba. Limonumuz, limonumuz. Bir dakika abi, ne yaptın? Gerçekten de limonumuz yok. Ha, şurada var. Vay be, dokuz tane al- varmış. on tane limon almışım demek ki. Jelatin tozumuz var mı? Maya, un, şeker. Burada değil. Şuraya bakayım. Ha, jelatin tozu da var. Süper. Onu da şuraya koyalım. Şeker de var. Harika. Ne oluyor? Her şeyimiz hazır. Şimdi bunu şuraya koyacağız. İçinden iki tane çıkıyordu. İki tane bize yetmeyebilir bu arada. Ha, bir dakika, nereye koymuşum ya? İki tane yetmeyebilir. E, jelatin tozu, portakal, limon ve şeker. Tamam. Her şey burada. Önce bunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Şunları hemen bir doğrayalım. Bunların hepsini koyacağız çünkü. Evet. Bunu koyduk. Şunları da koyalım. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız arkadaşlar abone olarak bana destek olabilirsiniz. Simülasyon oyunlarını seviyorsanız sizleri de kanala bekliyorum.
Şimdi buradan hemen make jöle diyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz. Bir tane de buraya koyuyoruz. Süper. İki tabak alalım. Yuvarlak. Dur bu değil. Şöyle yuvarlak tabak alalım. Çünkü kare tabak gurmeye lazım. Bir yuvarlak tabak daha verir misin ustam? Evet. Bunların yanına bir tane de çilek koymamız gerekiyor. Hemen çileklerini de koyayım. Bunların şimdi soğuması lazım. Hemen soğutalım. Nerede soğutalım? Abi ne yaptın ya? Şöyle şunun üstünde soğusun. <laughs> Jöleyi aldım yanlışlıkla. Bu da bunun üzerinde soğusun. Ben hatta bir tane daha yapacağım. Çünkü yetmiyor bu. Genelde öyle bir sıkıntı yaşıyoruz jölede. Çok fazla gidiyor. En azından üç servis yaparız diye düşünüyorum. Jöle bayağı ihtiyacımız olacak. Ya bir çekilir misin portakal? Niye sıçrıyor portakalda? Portakal dediğin sıçramaz ya. Adam gibi durur yerinde yani. <laughs> Bir jelatin tozu daha aldık ee, ve jelatin tozumuz kalmadı. Neyse sonra ben alırım. Bir dakika. Şekeri yere koymayalım. Şunu şöyle yaparsak daha rahat olacak sanki. Evet. Karıştır babacığım. Her şey tamam mı? Her şey tamam. Yalnız çileğimiz bir tane eksik. Dur dur. Şöyle hemen koyalım bunları da. Ya bir tanesini çilek koymayayım şimdilik. Çileği sonradan ekleriz diye düşünüyorum. Şöyle. Abi o kadar kenara koydun ki düşecek o. Bir tane daha alayım. Ee, bunu da şöyle ortaya koyalım. Ya bunlar hazır dursun. Çok ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Ee, şuradan bunu çileğini de koyayım. En azından üçüncüyü servis edersek onun çileği olsun. Dördüncüye gerek kalmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Olmadı bir koşu çilek alır geliriz. Şimdi menümüzde ne hazırladık? Ahududu turtamız zaten hazır. Jölemiz de hazır. Bence sadece bu ikisini yapalım. Çünkü Monsieur gelecek. Monsieur. Ve Monsieur'e ne yapacağız arkadaşlar? Onu da hemen göstereyim. Pepperoni'ymiş olay. O yüzden adam ey falan deyip gidiyormuş. Pepperoni yapmamız gerekiyormuş maalesef. Pepperoni'yi normal olması gerektiği gibi hazırlayacağız. Sarımsak da lazım pepperoni'ye. Bir şey daha lazımdı. Menüden değil de nereden bakabilirim ona? Tarifler. Pepperoni ben bu arada bayağı iyi yapıyorum pepperoni'yi. Çünkü hem yüksek fiyata satıyorum hem de bayağı seviliyordu. Patates. Soğan mı? Soğan diyor. Soğan istemiyordu sanki pepperoni'ye. Patates ve soğan dilimleri diyor. Allah Allah. Peki. Soğan olsun. Soğanımız bol. <laughs> Soğan da doğrayalım. Bir de patatesimiz var mıydı? Şu. Bir tane ver abicim. Tamam, bunları ızgarada yapacağız. Ama pepperonileri şey yapmamız lazım. Ve asıl önemli kısmı tutturmuş kare tabak kare tabak. Al sana kare tabak yani. Şu hatta en kare olanını seçmemiz lazım. Kare tabakta servis yapmamız gerekiyormuş. Ama derin bu ya. Derin olmasın.
Normal kare tabak bu mu? Evet, kare tabak. Karabiber ve tuzla çeşnilememiz gerekiyor bunu. Hemen üç tane tuz, üç gram da buna, üç gram karabiber. Arkalarını tuzlayıp karabiberlemiyoruz ama herhalde yetiyordur böylesi. Tamam. Her şey hazır. Şimdi önce şunları bir servis edelim. Şuradan bir dilim bir dilim şey almamız lazım. Bunu kare tabağa gerek yok. <laughs> Şöyle yuvarlak tabakta servis edelim. Şöyle ortasına koymuyor, sinir ediyor beni ya. Evet, ahududu turtamız yüzde yüz. Bu arada jöleler soğumuş mudur? Soğumuş. Jöleyi de servis edelim ve artık dükkanımızı açalım çünkü adam gelecek. Jöle de burada. Malzemeler doksan üç dedi. Niye öyle dedi bilmiyorum. Hadi aç. Bugün o güzel gün. O müthiş gün gelecekmiş birkaç saat sonra. O arada hazır edeceğiz. Izgaramız temiz. Bunları kesip mi pişirsem acaba ya? Daha güzel olur. Tabağa koyayım, tabakla pişiririz bunları. Tabağın kenarında şöyle dursunlar. Buraları da pepperonileri koyduk mu tamamdır. Bu şeyleri niye topluyoruz? Bunlardan bir şeyler alabiliyormuşuz arkadaşlar. Aa, bu arada mükemmel bir şey oldu. Hemen göstereyim size onu. Yapı mağazasına gidiyorum. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Dur, sürprizi kaçmasın diye söylemiyorum. Ama göremedim de. Elektrikli fırın. Allah Allah, yeni güncellemeyle bir şey gelmişti. Mobilyalar. Mobilyada olmaz ya. Allah Allah, bulamadım. Oo, bu ne güzel şeymiş. Gölet. İstasyonlar, yüzeyler. Özele gireyim. Bunlar ne ya? Burası değil. Ha, bunlar Paskalya ile alakalı görseller. İşte sepet mepet vesaire, buradan işte tavşan falan alabiliyoruz. Paskalya ile alakalı şeyler bunlar. Ama ben aradığım şeyi bulamadım. Galiba gelmemiş o. Gelecek diye mi paylaştılar acaba? Neyse, ne olduğunu söyleyeyim. Şey, mikrodalga fırın gelecekti arkadaşlar. Mikrodalga fırın olması lazım. Şöyle envanterime bakayım. Envanterde de bir şeyler var. Yok, bunlar değil. Birazdan geliyor. Allah Allah. Tabelaya girme. Neden? Neden çıkmadı? Aa, buradaymış. Buldum buldum buldum. Mikrodalga fırın. Mükemmel bir şey bu. Mikrodalga fırın neden lazım? Soğumuş şeyleri bunda ısıtabileceğiz. Böyle de güzel bir şey yani. Şuraya koyabiliyor muyum? Bu biraz büyük bir şeymiş ya. Evet. Artık bir mikrodalga fırınımız var. Şunu şuraya koyayım da. Wow. Bir dakika, bunu buradan birazcık şöyle almak istiyorum. Çok büyükmüş be. Fişi falan da gözüküyor. Her şeyini yapmışlar. Jöle kalmadı mı? Ne diyorsun? Allah. Koş. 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 Kaldı ablacığım, kaldı. Gel gel gel. Gel jöle, seni jölesiz bırakmam. Gel. Vallahi son anda yakaladık bak. Gidiyordu. Arkamızdan küfür edecekti. Gurme geldi mi? Oo, şu yumurtayı alırım. Yumurtalarla bir şeyler alabiliyormuşuz. Yani parayla değil de bazı şeyleri yumurtayla alabilecekmişiz daha doğrusu. Özellikle işte bu. Aha, geldi. Monsieur, Monsieur hoş geldiniz. <laughs> Yine aynı yere oturacak.
Oturdu. Şimdi diğerlerine onlar baksınlar. Ben Monsieur'ün işini halledeceğim. Ha, turta falan bitiyor gibi ama zaten şu anda insanlar gelmez. Monsieur varken gelmiyorlar. Monsieur'cüm buyurun. Hmm, ben artık ne istediğini biliyorum. Renklerdir diyor. Mesela ben hani renkli bir şey hazırladım ama yani renk ve yerleştirme uyumu resim tuvali gibi olmalıdır. Bilemedim. Daire ve çember şeklinde olan yemekler ile uyum içinde bir tabak hazırla. Ha, daire ve çember şeklinde olan yemek demiş mesela, bak ben bunu kaçırmışım. Burada ama tatlı gösteriyor. Yani bizim menüde o var diye onu gösteriyor belki de. Neyse ben hemen şunları bir atayım. Aç baba. Bunu da atayım. Hatta şunları da şöylece atayım. Pişiyor mu? Pişiyor. Tamam. Şimdi bunları bir döndürmemiz lazım. Hiç yakmadan yapacağız. Hop. Bunu da yakmamamız lazım. Hop. Gayet güzel. Bunları doğramasa mıydım acaba ya? Yuvarlak falan diyor. Ama doğramadan da test verilmez yani. Saçma olur. Bakalım kabul edecek mi? Artık bu sefer kabul etsin ya. Bu ne ya? Sınava girmiş gibi gerçekten. Dua ediyorum resmen yani. <laughs> Tabağımızı da aldık. Sıcak tabakta pepperoni dilimlerimiz ve patatesle soğanımız. Bakalım. Böyle yazıyordu. Umarım doğrudur. Teslim ediyorum. Gözümü kapattım. Oldu mu? Ünlem çıktı. En azından falan yapmadı. Bu su nereden geldi ya? Şu yumurtayı alalım. Abicim. Oldu mu diyorsun? Evet, işte bu. En sonunda oldu. Bunun da tabelasını aldık. Biraz zorlu oldu ama en sonunda başardık yani. Monsieur, Monsieur Anton. Monsieur Anton. Allah Allah, herkes geldi. Neden geldi? <laughs> Bir çekilir misiniz oradan ya? Adamla etkileşime girelim. Oo, Master benden nefret ediyormuş. Neden? Güzel bir yazı yayınlayacakmış. Güle güle. Monsieur Anton artık gidiyor. Gerçekten de başarılı olduk. Monsieur Anton, oradan çıkamazsınız ama. Şöyle kapıda bir fotoğrafını almak istiyorum Monsieur'ün. Evet. Monsieur Anton artık tamamlandı. Onu da envanterde şimdi şeyini görmemiz lazım. Tabelasını. Evet. Bunu da yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? Monsieur'ünkini de şuraya yerleştirelim. Monsieur. Artık onu da hallettik. Şuradan hemen bir şey almamız lazım. Bir tane verir misin? Şuraya koy. Şuradan bir tabak. Bunu hemen al. Ve servis et. Bekleyen vardır galiba çünkü. Evet, geldiler. Arkadaşlar o kadar da zor değilmiş. Aslında hani birazcık dikkat etseymişim. Ee, adam söylüyormuş yuvarlak şeyler falan diye, yiyecekler diye. Neyse. Sonuçta ufak bir kopyayla halletmiş olduk. Ama bundan sonra başka bir gurme var.
Ebi. Salatalar ve dört tane de tarif gönder getirecekmiş Ebi. Yeni dekorasyonlarla sekiz tane tarif gelecekti. Onlar herhalde bir sonraki güne geçtiğimizde mi gelecek artık, nasıl olacak bilmiyorum. Onu da birazdan göreceğiz. Şurada ateşimiz de var, çıtır çıtır yanıyor. Daha akşam olmadı aslında. Bir tane daha servis yapabiliriz gibi geliyor bana. Bu şeyden, turtadan. Turta bayağı gidiyor çünkü. Hem de çok iyi para getiriyor. Aklınızda bulunsun. Ve yapması da çok basit. Yani oyunda en iyi para getiren şey galiba bu turta. Bir tane daha yaptım. Bakın hemen bekliyormuş zaten. Bu jöle alacak. Jöle bitiyor mu? Jöle bitmez. Jöle bence bu akşamı kapattı. on tane servis edecek şeyimiz var ama tabii tek başıma yetişemiyorum arkadaşlar. Hatta geçen bölümde, yani canlı yayında Berkay'la oynadığımızda iki kişi bile yetişememiştik. Yani on tane yemek servis etmek bayağı zor. O yüzden siz siz olun, on tane yemek seçmeyin. <laughs> Bu abi jöle isterse gidip getirmem gerekecek. Yok. Aa, turta istedi. Turtamız daha var zaten. Şimdi bu görevi de tamamladığımıza göre bakayım şöyle hemen menüden yeni şeyler açıldı mı? Ha, mantı. Restoran açık, menü, menüyü değiştiremezsiniz. Menüyü değiştirmeye çalışmıyorum abicim. Neler açılmış onlara bakmaya çalışıyorum. Mantıyı açmamış mıyız ya? Izgara biftek. Bak bunu yapmadım hiç galiba. Bizim yaptığımız biftekler... Ha, bunların görselleri değişmiş. Tavuk budu falan. Görseli değişmiş bak. Tavuk göğsünün. Ben onları yapmıştım çünkü. Bugünlük iş bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Tavuk kanatları diyor. Artık yanına patates falan koyabiliyoruz ya. O yüzden görsellerini değiştirmişler. Ne oldu? Bitmedi bir şey. Ahududu turtası bir tane kalmış. Oo, yumurtalar yumurtalar. Yumurtalarımızı alalım. Birini buraya ekledik. Oo, her masada var neredeyse. Bu yumurtalarla neler alabiliyorsunuz? Şu şey mağazasına gidersek göstereceğim şimdi. Paskalya mağazasına. Orada yumurtalarla alınıyormuş diyordu. Özel diyelim. Paskalya. Ha, bakın burada kırk beş yumurta, kırk yumurta. Bunları parayla alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt yumurta vererek almanız lazım. O da anca işte şeylerden, müşterilerden eğer beğenirlerse masaya yumurta bırakıyorlarmış falan filan. Bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Şunu bir hemen toplayalım, sonra ceza yemeyelim. Ceza yiyoruz bir de sonrasında. Evet, gayet güzel oldu. Borçlarımızı ödemiştik diye hatırlıyorum. Evet, o zaman şöyle bir günü bitirelim. Burada bitireyim günü. Ahududu turtası zaten maksimumda. Jöle çok ilerlemedi. Çünkü zaten çok şey yapamadık. Servis yapamadık. Monsieur ile ilgilenmekten. Ve otuz altı müşteri. Az, az müşteri. Ha, kusursuz bir gün geçirin müşteri kaybetmeden diyor. Evet, onu başardım. Bir başarım daha kazanmış oldum. Yeni tarif. Yeni tarif ne geldi? Aşağıya bakalım şöyle. Mantı. Mantı mıydı o? Aa, mantı. Zurek çorbası bak. Hamurun içerisinde çorba var. Aa, bunları bir dakika. Bunları şey kilidini açmamız lazım. Bunlar adamla alakalı değil. O çilekli pasta var. Bizim bunları açmamız için şeyi ilerletmemiz gerekiyor.
Ne deniyor ona? Level'ımızı, seviyemizi ilerletmemiz gerekiyor. Sıkıntı o. Bunlar çünkü belli seviyelerde açılıyorlar. Artık onu da daha sonraki bölümlerde yapabiliriz diye düşünüyorum. Adam bize yapacağını yaptı. Achievements. Şuradan bir şey daha kazandık. Onu da almış olduk böylece. Ve burada bankada yine borçlarımız var. Borçlarımızı sabahtan ödeyelim. Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, durum bu. Gerçekten de artık şeyi geçtik. Monsieur Anton'u geçtik. Monsieur veya Monsieur artık her neyse. Yeni dekorasyonlar gelecekti. Ama dekorasyon olarak ne geldi bilmiyorum tabii. Yani Monsieur ile alakalı burada herhangi bir şey göremiyorum. İstasyonlarda falan da göremiyorum. Vallahi ne geldi bilemedim. O şeyi nerede bulmuştuk biz? Mobilyalarda mı? Bak yine bulamıyorum. İstasyon, ha şurada. Mikrodalga fırında burada arkadaşlar, bulmak isterseniz. Buradan siz de ekleyebilirsiniz. Soğuyan yemekleri ısıtmamıza yarayacakmış. Onu da deneyeceğiz sonradan. Vallahi bulamadım. Yani dış mekanda bir şey yok. Standlarda bir şey yok. Hani yeni şeyler ekleyecekti güya ama. Her neyse. Şöyle kendimi göstererek bitireyim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim tip çok kötü. Ama idare edin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.